Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kendi destemizi oynuyoruz, test ediyoruz. Fakat ee, top yerine Tesla koymak zorunda kaldım. Sürekli balon eşleşmesi alıyorum. Niye bilmiyorum. Hadi bakalım. Rakibimiz Koki. Fırın kullanıyor. Bizim fırına karşı şey çevirmeye çalışıyorum. Fırtına çevirmeye çalışıyorum şu an bu arada. Çok gereksiz harcıyorum, farkındayım. Bomba kulesi alsaydım keşke, biliyor musun? Allah kahretsin. Keşke onu da alana ekleseydik. Onu da alana ekleseydik. Buz ruhu. Allah kahretsin. Yok. Bu turdan hiç bok çıkmaz. Ya adamın muhafız oynuyor adam ya. Of. Manyak, inanılmaz bir şey ya. Yani inanılmaz bir şey oldu. Manyak seviyede anti bize rakip. Yani ben kendi destemize rezil olmak istemiyorum ya. Umarım buna bir karşılığı da yoktur yani. Heh. Yani bir mega şövalye atsaydı fazla sinirlenebilirdim yani, haberiniz olsun. Böyle bir alev topu. Kafayı yiyeceğim ya. Abi hatalı attım alev topunu ya. Üf. O eşleşmeyi hiçbir şey yapamam ben, biliyor musun ya? Bu eşleşme ne? İnanılmaz saçma bir eşleşme ya. Bu arada Pekka'nın evrimi bayağı büyük nerfler yedi. O yüzden bayağı gereksiz bir evrim oldu. Oraya Valkyrie atacağına o kadar eminim ki. Evet yani. Şaka matik gibi bir adamsın ya çocuk. Şöyle hemen evrimli Tesla ile orayı bir süpürelim. Evrimli Tesla oraya çok iyi gider. Müthiş müthiş müthiş. Tamam, ikinci şeyi döndürdük. İkinci şeyi döndürdük. İkinci şeyi döndürdük bile. Şöyle hemen çekelim ve yalnız ya ne bu antilik ya. Şaka mısın? Ultra seviye antilik ya. Ama yani bakar mısın şuna? Şu eşleşmeye bak, ne yapabilirim ki? Hayır, muhafızlara karşı tek karşılığım bombacı bir de evrimli Tesla ya.
İnanamıyorum yani. Adamda evrimli Valkür var. Biz şey oynuyoruz. Domuz oynuyoruz. İmkansız bir eşleşme ya. Evet, kontrol gel bakalım. Bu tür stres yapmadan oynamam lazım. Rakip beş yıllık oyuncu. Biz de hesabını kaybetmiş adamlardan da sorun yok. <clears throat> Of. Köprü spam. Ayna köprü spam. Bait mi oynuyor bu? Yok, bait destesinde hiç mini P K görmedim. Bait değil. Ama bait galiba, evet. Yalnız çok yamuk attım. Çek şunu, çek çek. Rezil olma. Tamam, güzel, bayağı işlevli bir kasırga oldu en azından. O bombacı illa vuracak adam bir şey atmak zorunda. Ama belki bir şey atmaz diye buz ruhu da atayım, zorunlu bir şey atsın. Allah Allah. Ciddi misin? Buz ruhunu keşke önden atsaymışım. Adam küçük hasarlar yemeye razı galiba. Yalnız ama bu ne ya? Of, en gıcık eden, sinir bozan kartlar full. Hayır, şu destede alev topu olmasa var ya, o kadar kriz bir şey olacak ki. Şu cadı, cadı var. Şey var. Ama alev topumuz olmasına rağmen bunlara karşı gelemiyoruz. İnanılmaz bir şeydir ya. Şöyle evrimli bombacıyla, Allah kahretsin evrimli bombacı, ne bok yapıyorsun sen, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun ya, batırdın batırdın batırdın, vurma vurma, batırdın ya. Of. Ortaya vuracağına yana vurdu gitti, hiçbir şey yapamadı ya. Herifte Tesla da var, hayır yani. Tesla var, cadı var. Asla vuramam ben bu adama ya. Oğlum ya sen ne bu ya? Tövbe tövbe. Kafayı yerim ha. Şöyle alev topu atalım şunlara. Kapan, açıl. Güzel. Şimdi abi domuzcukları hemencik salsam şöyle bombacıya atalım. Tutarsın değil mi bombacı? Hemen Tesla'yı basıyor. Hemen Tesla'yı basıyor bu. Ya vallahi sinirim bozuluyor. Bir de anti alev topu at şeklinde atıyor bu. Bilmiyorum. Anti alev topu şeklinde de değil aslında. O nasıl kapalı Tesla'ya vurdu lan? Ha, son şansımda son kuleyi almayı deneyeceğim. Bir şekilde savunurum sonrasında abi. Boş ver onu.
Hiç biz ateş savunamazsak direkt yok oldu. Lan bir dakika bir şey diyeceğim. Destede büyülü okçu yok oldu lan, bir dakika. Hayır yani ben de diyorum bir sorun vardı ya. Oğlum yanlışlıkla büyülü okçu yerine iskelet koymuşuz ya. Kasırga büyülü okçu olmasa ne iş yapacak? Yalnız ama ya. Alev topu hiç oldu mu sence ya? Maşallah çok iyi bir seçim ya. Anti olmak için iyi bir seçimmiş. Başka nelerin var? Mega Şövalye falan. Şaka gibi. Adam hızlı bir deste kullanıyor. Biz üç nokta altıyız. Biz de yavaş değiliz ama adam bize göre çok daha hızlı bir deste kullanıyor. Yine bait destesi gibi bir şeye karşı oynuyoruz. Bizim deste bait destelerine hiçbir şey yapamıyor. Abi ama ne alaka şimdi bu? Bari vuralım yani, yapacak bir şey yok. Pekka'mız var. Ama işte bu bizi büyük antiliyor yani şimdi. Asıl sorun orada. Şu cadıyı alır mıyız? Pekka onu tanklarken ama yalnız sen niye böyle bir deste seçtin peki? Sorma sahiptir. Dünyadaki en kullanışsız deste bu. Allah Allah. Lan alev topu, mega şövalye, cadı, bir de neydi lan? Okçu aynı yerde. Heh. Bir de şu eşekler. Ya, ya şaka mısın ya? İnanamıyorum abi sana ya. İnanılmaz bir kişisin sen. Lan oğlum nasıl yetiştiriyorsun mesela sen cadıyı ya? Ben burada ölüm kalım mücadelesi veriyorum adam yetiştireyim diye. Sen nasıl yetiştiriyorsun cadıyı ya? Oğlum bu adam bir de benden daha ağır deste oynuyor. Şaka mısın oğlum? Süperstar. Süperstar beni mi sinir etmeye çalışıyor ya? Ben anlamıyorum. Nedir bu şeylik? Antilik ya. He rezil mi etmeye çalışıyorsun beni? E normalde dokuz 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 on yedi atacağım adamlara. E üç dört çekeceğim adamlara yeniyorum burada mesela.
Ama baksana ya, adamın yaptığı hataya bakın. Şöyle bir hata yapan adama yenilmem normal mi benim ya? Büyülü okçunun olduğu yere mega şövalye basarım. Tesla'yla tutalım. Abartmaya gerek yok, tutuyor. Güzel. Nasıl şimdi bittin oğlum sen? Büyülü okçu baba. Orada büyülü okçu Pekka inanılmaz iş yaptı. Adam şimdi bu yüzden büyük ihtimalle büyülü okçudan o kadar korkuyor. Maçı saldı. İşte bu kadar. Ve bıraktı. Adam maçı bıraktı. Güzel. Elimizin hakkıyla yendik. İnanılmaz bir maç ya. Adamdaki beş tane falan kart bize antiydi ya. Şu an video tam on dakika yedi saniye falan oldu. Cellat şeyini falan alalım bu arada. Cellat evrimini açar mıyım? Bilmiyorum, gereksiz ya. Ya şuradan iyi bir şey gelse bana hiç beş yıldız yazmadı ha. Şaka maka. Baksana. Neyse, son maçımıza geçiyorum destemizdeki. Hadi bakalım. Şimdi rakibimiz felaket, ayı, cehennem ejderi ve bombacı. Bombacı mıydı lan? Bombacıyı çok seviyor galiba. Balıkçı kullanıyor ama. Hmm, şöyle bir Tesla. Artan balıkçının içine. Peki buz büyücüsü de olur yani. Sağ ol canısı. Evet, bu dediğimiz gibi çıktı. Ulan balıkçı sen olmasaydın ne bok yapacaktık be. O büyülü okçu hata çıkar bu arada. Evet demiştim. Bir de önüne bombacı koyalım. Adam zorunlu birazcık fazla iksir harcayacak oraya. Lanet verdi. Zekice bir hareket bu arada. Şimdi o buz ruhunu çekecek. Buz ruhu atlayacak. Sonra domuzları bırakacağım ben. O kadar vurma. Yapma. Makine koydum. Makineye Pekka ile karşılık verebiliriz. Artı ana kule de açtırabiliriz ya da hangisini yapalım bilmiyorum. Ana kuleyi her türlü açtırırız da yalnız bu ne ya? Bu ne be kardeşim? Neyin destesi lan bu? Allah kahretsin, Pekka nasıl öldün? Oğlum ya sen cidden ne oynuyorsun be adam? Lan bombacı bak. Oğlum iki turdur maç satıyorsun ha. Allah Allah. Seni hiç gözüm tutmuyor. İnanılmaz eşek bir kart abi.
Anlamadık ki. Mega mı atacağım reis? Hayır ya, saçma sapan şekillerde savunuyor. Bir de büyülü okçu bırakmayacağım bu arada, iksirsiz kalacağım yoksa. Öyle bir saçmalık yaparsam iksirim kalmaz. Ama bu eşek aman aman çılgınlarcasına sürekli iksir harcıyor. Kaç iksiri olduğu umrunda değil adamın. Kendi iksirini saymıyor bile belki. Çek şunu. Yok ya. İnanılmaz bir şey. Adam ayılarcasına şey basıyor. Elit barbar şey. Elit barbar şey. Elit barbar. O kuleyi alalım. Ne olursun. Tamam, şimdi bizim bu tarafı önünden öncesini savunmamız lazım. Şöyle Pekka'yla hemen halledelim şunları. Şu Allah'ın cezası. Goblin makinesine sorun çıkardı bize ya. Dondur şunu. Çek şunu hemen geriye şöyle. Şöyle hemen bir Tesla'yı atalım. Canımız beş yüz. Hemen şuradan bir Pekka basalım abi. Yine abi olabileceğinden en maksimum seviyede anti adam bize ya. Olabileceği en maksimum seviyede anti adam. Ne bu ya Supercell'in bu uçluk ya ama. He, ne bu? Supercell ne yapıyor ya? Hayır ya Supercell. Amacın ne? Sadece anti maçlar vardı ya. Hakkımı helal etmiyorum ya. Aldığım eşleşmelere bak ya. Ya adamlarda sürekli domuzcuğu tutan kartlar oluyor ya da Pekka'nın en büyük antileri geliyor. Şaka gibi ya. Şuna bakar mısın? dört tur oynadık, eşleşmelere bak. İnanılmaz bir şey. Şuna bak. Sadece tek maç yendik, o beni çok üzüyor ya. Bir maç daha gireceğim. Yenmemiz lazım. Gururu kurtarmak lazım ya. Supercell gururu. Aa dur. Lan oğlum. Bir dur bir.
Direkt köprüden niye şey basıyorsun sen? Niye cevap vermiyorsun neyse ya. Ayıp değil mi oğlum? Ne dinliyor bu? Bu adamda bir sorunlar var. Oo ne? Bu adam çok saçma oynuyor be. Şöyle Pekka'yla gömçürelim. Havai fişekçi birazcık fazla gıcık vuracak ya. Of. Havai fişekçi. Başlayacağım senin fişeklerine be. Bombacı korkup geriye kaçtı be. Hadi aferin bombacı. Tam zamanında bu adamı alırız biz. Adamın internet çok kötü büyük ihtimalle. Adam yenilirse gayet normal karşılayacağım bu arada. Yani İnterneti bok gibi gibi duruyor. Ne, Türk değil mi acaba? Anlamadım ki yani. Türk bir klanda duruyor da Türk değil falan mı acaba? Yalnız şimdi o çok sinir bozucu bir hasar verecek ya. Farkında mısın? Zaten kuleyi alacak. Nalet bir şey ya. O kesin büyü atar o oraya şimdi ama. Her türlü atar yani. Bir, bir sıra atar o, eminim. Sen büyü atmazsan ben senin büyün, kulene büyü atacağım ama artık yeter. Şöyle şu kuleyi alalım bir tamamıyla. Güzel. Desteğe büyülü okçu artı kasırga ekleyince de tam Viper destesine döndü ama. Bilmiyorum. Yani ana kule açmıyorum bu arada. Bilerek zaten sol kuleyi verdik yani. Adam binici deprem oynuyor bu arada. Tesla'yı anti deprem koymamız lazım. Şöyle bir alev topu. Güzel. Bir yere dondursaydın bari be kardeş. Hiçbir yere donduramadın ama. Ne işe yaradın sen orada şimdi mesela? Tesla artı kasırgayla hemen bir öldürelim onları. Şöyle buz ruhu. Aynen, zaten deprem var yani. O kaybetmedi o hiçbir zaman o kuleyi. Şöyle bir alev topuyla tahmin gelir mi? Adamlar kuleye ulaştı bile de bu arada yalnız tahmin tuttu. İnanılmaz bir şey.
Oğlum şaka mısın ya? Bu ne oğlum, adam havai fişekçi yağmuru yaptı ya. Şaka mısın ya? Bu ne oğlum yani? Şakamatik gibi bir şey ya. Oyun amacın ne oyun ya? Beni oyundan bezdiriyorsunuz var ya. Şu oyunu niye hala oynuyorum ki mesela? Bir sebep olsa mesela. Adam şimdi tomruk atınca ne gülüyorsun orospu çocuğu? Piç. Çok mu komik? Bunu oğlum gerizekalısı. Türk diyoruz. Kürt bu amına koyayım. Sikerim milyonu da. Antini de başlama ya. Susuyoruz susuyoruz burada. Kafayı yedirtecek oyun ya. Allah Allah. Manyak mısınız oğlum ya? Başlarım videona ya. Kapat.